Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Önemli gördüğüm bir durumu sizinle paylaşmak istedim. Piyasalar açısından önemli. Hem küresel piyasalar açısından hem bizim açımızdan çok önemli. Yatırım açısından da çok önemli. Ee, Bitcoin piyasasını etkileyecek, hatta bütün piyasaları, borsaları etkileyecek bir durumdan bahsedebiliriz. Arkadaşlar, Japonya Merkez Bankası büyük ihtimalle faiz artıracak. Bunun sinyalini vermişti. Ve e, burada özellikle carry trade piyasası açısından önemli, çünkü Japonlar adeta ucuz para basma makinesi olarak görülüyor dünyada. E, ucuz Japon yeni dünyada dolaşıyor ve bunun e, az da değil, on iki trilyon dolarlık bir paradan bahsedebiliriz. Bunun bir kısmı ana vatana geri dönecek büyük ihtimalle. İşte bu e, arkadaşlar kısa vadeli bir sallantıya sebep olabilir piyasalarda. Bu amaçla bu konuya dikkat çekmek istedim. Şimdi e, amaç burada ka-, Japonya'da kayıp yılları telafi etmek. Japonya bin dokuz yüz seksenlerde gerçekten müthiş bir ekonomik atılım gerçekleştirmişti. Ancak bir antlaşma Japonya açısından çok ciddi bir geri dönülmez noktaya götürdü Japon ekonomisini. Plaza Antlaşması. Burada A B D, İngiltere, Japonya, Almanya arasında bir antlaşma yapılıyor. A B D değerli dolardan dolayı ticaret açığı var ve, e, özellikle gidiyor bu ülkelere, diyor ki ya diyor doları işte siz doları satın diyor. E, burada işte, e, dolar biraz, e, de, değeri düşsün. Bu şekilde, e, ben de işte alışveriş yapabileyim. Onlar da tıpış tıpış bunu yapıyorlar arkadaşlar. E, Amerika'nın arka bahçesindeki iki ülke ve dolar, ellerindeki doları satıyorlar ve Japonya yeniyle Alman markı bakın alıyorlar. Bu durum Amerika açısından olumlu. Amerikan ticareti açısından olumlu tabii ki yansıyor. Ama Japonya ve Almanya için çok da olumlu bir durum değil arkadaşlar. Hatta Japon yeni A B D doları karşısında çok ciddi bir değerlenme gerçekleşiyor. Bunu ifade edelim. Bu da tabii ki, e, Japonya'da süreci başlatıyor açıkçası. Şimdi neyin sürecini başlatıyor arkadaşlar? İhracata bir kere darbe vuruyor. Bunu söyleyelim. Ve Japon Merkez Bankası, e, piyasaya para vermeye, likidite vermeye başlıyor. Ve bu, e, bu durum da emlak fiyatlarını inanılmaz derecede yükseltiyor. Emlak fiyatlarını yükseltince bir balon oluşuyor. Ve bu balon bin dokuz yüz doksanda patlıyor.
bin dokuz yüz doksanda patladığı için de borçlar ödenemez noktaya gelince emlak piyasasında, varlık piyasasında inanılmaz bir satış derinleşiyor ve çok ucuza tabii ki satış, e, gerçekleşiyor. Bu Japonya'daki harcama kültürü, de-, kültürünü derinden sarsan bir olay olduğunu altını çizelim arkadaşlar. Bu noktadan sonra Japonlar açıkçası, e, arkadaşlar harcama yapmamaya başlıyorlar. Yani acı bir tecrübe aslında edinmiş oluyorlar. Bu sefer deflasyonist bir ortam oluşuyor. Japonya ciddi parasal genişlemeye gidiyor. İşte hatta, e, eksi faiz politikasına gidiyor. E, inanılmaz paralar, e, dağıtıyor. Ancak yine de bu arkadaşlar harcama yapmıyor Japon halkı. Deflasyon beklentisiyle, e, harcamalarını erteliyor. Bu durum daha da deflasyonu derinleştiriyor. Fiyatlar düştükçe daha da düşüyor arkadaşlar. Ve, e, yani bu, e, likidite tuzağına düşmüş oluyor. Açıkçası bunun altını çizelim. Bu sefer gelen paralar ülke içinde yatırıma dönüşmüyor. Ülke dışına çıkıyor ve burada işte, e, borsalara, kripto piyasasına, diğer alanlara arkadaşlar yatırıma dönüşmüş durumda. Bu sefer de Japon hükümeti kendisi harcama yapmaya başlıyor. Kendisi harcama yapmaya başlıyor ama devasa bir borç yükü bu sefer ortaya çıkıyor. Arkadaşlar yüzde iki yüz elliye varan bir borçluluktan bahsediyoruz. Gayri safi yurt içi hasılaya olan orana bakılırsa. Bunun çoğu gerçi iç borçlanma olduğunu belirtelim. Yani Japonya'nın dışarıya borcu, e, daha az arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Yani daha çok iç borçlanma olduğunun altını çizelim arkadaşlar. Ve Japonya, e, bu sefer de şu anda ciddi bir enflasyon aslında, e, şey oluşmaya başladı. Enflasyon algısı da oluşmaya başladı. iki bin yirmi iki yılından beri aslında yüksek seyreden bir enflasyon var ama buna rağmen Japonya aslında piyasa canlanabilmiş değil bu arada. Şimdi, e, devasa bu arada bir şey de var. E, devasa bir genişlemeci para politikası da vardı. Şimdi yeni başbakan tekrar bir arkadaşlar, e, bu piyasayı destekleyici, e, adımlar atma yolunda çaba göstereceğini açıkladı. Hatta, e, Sanae Takaichi faiz arttırımını istemiyor. Bu arada bunu belirtelim. Net bir şekilde söyledi. Aptallık olduğunu falan söyledi. Daha sonra bir miktar yumuşamış durumda. Çünkü faizleri Japonya çok agresif bir faiz artışı arkadaşlar yapmayacak. E, bu arada tahvil piyasası, Japon tahvil piyasası da son otuz yılın en yüksek seviyesine çıkmış durumda. Japon tahvilleri açısından bakarsak arkadaşlar.
Yani burada da çok ciddi e, bir şey söz konusu. Para e, böylece ana vatana arkadaşlar geri dönecek. Şimdi Japon Merkez Bankası sıkışmış durumda açıkçası. Hem bir taraftan e, enflasyonu belli bir noktada dizginlemek amacıyla, çünkü enflasyon da kontrolden çıkarsa bu sefer işler çok daha farklı bir noktaya gidebilir. Hem enflasyonu belli bir noktada tutmak zorunda hem de talebi canlandırmak zorunda arkadaşlar. E, sıfır yetmiş beş civarında büyük ihtimalle enflasyonu tutacaklar. Yani oraya yükseltecekler. sıfır elli seviyesinde sıfır yirmi beş puanlık bir artış söz konusu olacak. Tabii bu e, parayı ana vatana bir miktar çekip burada aynı zamanda yatırıma da dönüştürmenin peşinde e, Japonya. E, bunun da altını çizelim arkadaşlar. Ancak faizleri çok yükseltmemesi lazım. Faizleri çok yükseltirse bu borcu geri çevirmesi zorlaşacak. Yani Japonya açısından çok ince bir çizgi, ince bir denklem var. Peki Japonya açısından durum böyle. Peki biz ne gibi etkileri olabilir? Piyasaya ne gibi etkileri olabilir? Arkadaşlar tabii on iki trilyon doların hepsi Japonya'ya bir anda gidecek diye bir şey söz konusu değil. Bunu söyleyelim. Ama, ama yine de önemli bir miktar para ana vatanına geri dönecek. Bu da borsalarda, teknoloji hisselerinde, Bitcoin piyasasında, hatta altını bile belli bir oranda e, dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Dalgalanmalar olabilir. Hatta bir miktar düşüşler gerçekleşebilir. Özellikle borsalar tarafından e, bunu söyleyeyim ama bu uzun soluklu bir şey olacağını ben düşünmüyorum. Zaten e, Japon Japonlar da e, e, bunun hazırlığını yapmışlardı. Bütün e, küresel anlamda da piyasa zaten e, bu beklenti içinde bir miktar sallantı olacak arkadaşlar ama çok ciddi bir sallantı olmayacak ama tekrar belirtelim. Yani bu küresel piyasaları e, etkileyeceği için arkadaşlar e, belirtmek istedik. Herkese iyi günler.